Eee, işleyiş zaten budur. Bu dizide, bu tür dizilerde oynayan bütün oyuncu arkadaşlarımız da bunu bilirler. Eee, ama tabii böyle tuhaf bir, bir durum olur. Tam ekip böyle bir araya gelir, herkes birbiriyle yakınlaşır, samimi olur, arkadaş olur ama işte senaryo gereği bazen birisi gitmek ya da ölmek zorunda kalır. Bizim setimizde işi bitti diye değil, e, arkadaşlarından o mesai süresi içerisinde ayrılacaklar diye üzülürler. Ama bu da işimizin bir cilvesi. Ee, yeni yeni karakterlerimiz gelecek. Yeni yeni karakterlerimiz bir şekilde e, dahil olacaklar bize. Ve onlardan bir tanesi işte biliyorsunuz Ozan. Ee, Ozan güzel bir giriş yaptı. Ee, güzel bir aura yakaladı. Ee, işte ya Ozan'dan sonra da galiba hani Ozan'dan daha iyi birileri bulmaya çalışacağız.
<laughs> Aslında evet Ozan Bey hoş geldiniz diyelim. Aslında aileye girdiniz yeniden, ailedeydiniz de.
Evet abi, evet.
Ve müthiş bir ikilisiniz de. Çok da konuşuluyordu. Zaten bu haftaki e, sosyal medya dönüşlerinde de gördük. Neler söyleyeceksiniz diziye dahil oldunuz? Yeniden Oktay Kaynarca ile aynı proje.
Yani, şey şimdi, hani, abim diyerek olayı biraz daha basitleştirmek istemiyorum ama yani profesyonel düşünürsek bir oyuncunun en en doğru yeri aslında e kendini en içten hissettiği yerdir. O yüzden sağ olsun Oktay abi de bizim daha önceki, eee, mesailerimizde de hep, eee, bir şekilde o samimiyeti bir şekilde ortaya çıkardık. Tuttu, o kimya tuttu ve ben şimdi Oktay abinin de, hani, eee, yanında olmak benim için çok değerli, eee, ve aynı zamanda onunla aynı işte, aynı projede olmak da benim için, eee, değerli. O yüzden kendimi sanki hiç böyle uzaklaşmadığım bir yere böyle, hani, tekrar ya, işte, hani,
Abi evine geri döndü.
<laughs> Ama şiveyle döndünüz.
hani, eee Eee, tabii şimdi bir Azerbaycan Türk'ünü oynayınca doğal olarak bir, eee, şive, bir lehçe ya da bir ağız gerekiyor. Eee, onu da işte yapmaya çalışıyorum. Sağ olsunlar Azerbaycan tarafında da çok güzel, eee, tepkiler alıyorum. Keyifli, inşallah daha da böyle güzel güzel sahneler, eee, icra edeceğiz bir şekilde.
Evet, evet Gardaşov ve e, Cezayir Türk sahneleri zaten şimdiden konuşulmaya başlandı.
Güzel oluyor evet. Yani biz de çok keyif alıyoruz çekerken. Çok eğleniyoruz. Beni güldürmese biraz daha iyi olacak yani. Ama yani onun karakteristik özelliği. Biz birbirimizi görüp gülmeden çek, sahne çekemiyoruz.
Evet.
Bazen kayıtlar duruyor beş on dakika bekliyoruz. Kendimize geliyoruz, öyle çekiyoruz. Ozan hep öyledir. Çok keyiflidir. Enerjisi çok yüksektir. O yüzden yani
Sen öyle olmasan ben öyle olamam. Evet.
gayet hakikaten çok büyük bir enerji kattı ekibe, sete sağ olsun.
Estağfurullah.
Ayaklarına sağlık.
İnşallah devam etsin diyelim. Çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Bir görüntü alalım.
Evet, ayrılmayalım.
Ama bir şey diyeceğim.